Bugün 9 Nisan <laughs> 2025. Salı mı? Günleri de hatırlamıyorum. <laughs> Yalnız bir şey göstermek istiyorum. Ama ben bunu hazırlayana kadar buharlar uçuştu gitti. Şimdi şuradan buharları görebiliyor muyuz? <laughs> Dumanı tutuyor. Makarnaların şöyle de yapayım. Gözüküyor mu? Ben sigara kullanmadığım için asla sigara dumanı yok orada. <laughs> Nefis bir kahvaltılık makarna yaptım. Bugün canım makarna istedi. Ama çok güzel, çok içten gelerek yaptım. İçine bir sürü baharatlar koydum. Kırmızı biber, dolmalık biber, yeşil biber. Aslında soğan ve sarımsak da koyacaktım. <laughs> Geç kalktığım için tembellik yaptım. Ama nefis ya. Dur tekrar göstereyim şu buharları. Ay Allah'ım şükürler olsun. <laughs> İlk defa makarna yapmış masum <laughs> user <laughs> gibi hissediyorum kendimi. Yok yok sen. Şunu da göstereyim. Yanınızda da şu an çay demleniyor. <laughs> Çok güzel oldu. Ay şükür olsun Rabbim ya. Ya ben makarnayı çok seviyorum. Makarnanın her türlü, bin bir türlü çeşidini yapıyorum. Güzel, seviyorum. Aa, bak buharlar nasıl uçuyor. Harika. Ay şükür olsun Rabbim. Vay ne güzel. Yani yanımızda da şöyle bol kaymaklı. Son kullanma tarihi neymiş? 14 Nisan. Tire. Bu dünden kalan yoğurdu önce yiyeceğiz. Daha sonra şunu açacağız. Anca yeter bize. <laughs> Ama çok güzel makarna ya. Allah'ım sana şükürler olsun. Gerçekten ne bileyim. Bu kanalda beni çok sevenlerim var. <laughs> Onlarla paylaşıp onlara biraz çatır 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 çatlatmak istedim. <laughs> Bana diyorlar ki sen her gün makarna yapıyorsun. Her gün makarna mı yenir? Evet. Her gün makarna yenir. Ama ben hiç hayatımda daha sade, düz makarna yemedim. Sürekli kıymalı, kıymasız, biberli, <laughs> bibersiz, kabaklı, kabaksız. O bir sürü çeşit çeşit seviyorum. Akşama da Allah nasip ederse inşallah patlıcan yemeği yapacağım. <laughs> Ay, çok harika bir ev hanımı oldum ben. <laughs> Hay bana bravo. Hem yemek yapıyorum, hem evi temizliyorum, hem web işleri yapıyorum, hem videolar editliyorum. Ay çok becerikliyim. Neyse çok fazla şımarmayayım maşallah bana. Ha, zeytin de yemek isteyen olursa şöyle yapayım kine. Kine. Kene yapıştı enseme. Evet. Ya harika, neyse yemek. Makarnalar soğumadı.